Merhaba, Tacirler Yatırım Araştırma Bölümü Baş Ekonomisti Özlem Bayraktar Gökşen ben. Son dönemde yaşadığımız kurdaki değer kaybının ve devam eden volatilitenin elbette makro dengeler üzerindeki olumsuz etkisi kendini gösterecek gibi gözüküyor. Ancak mevcut durumda halen volatilitenin devam etmesi ve değer kayıplarının sürmesi bir tahmin yapma konusunda elimizdeki kabiliyeti alıyor. Yine de önemli makro göstergelerde gelecek dönemde nereye doğru evrilme olur, nereye doğru revizyonlar olabilir? Bu konuda kısa bir toparlama yapmak isterim. İlk olarak elbette kurdaki değer kaybı özellikle cari işlemler dengesi üzerinde kendisini gösterebilir. Burada zaten cari işlemler açığı üzerinde bir düzelme söz konusuydu ama burada daha çok ihracatın ve turizmin katkısından bahsediyorduk. Kurdaki bu hızlı değer kaybı sonrasında aslında ithalatta bir daralma olasılığı çok daha ön plana çıkıyor. Bu da aslında cari işlemler açığında yıllık rakamlarda kısa bir vadede bizi tekrar fazlaya götürebileceğini ifade ediyor. Tabii ithalattaki daralma aslında büyüme üzerinde önemli bir baskı niteliği yaşıyor. Büyümede de revizyonların aşağı yönlü olması beklenir ve fakat aslında ekonomi yönetiminin büyüme tarafında da ek destekler yapabileceğini de görüyoruz. Burada özellikle ticari kredi faizlerinin düşürülmesi yolundaki adımları görüyoruz. Para politikası zemininin daha çok buraya kanalize edildiğini görüyoruz. Ya da maliye politikası tarafında yılbaşından beri bakıldığında aslında merkezi yönetim bütçe gelirlerinin ve giderlerinin, yani dengenin beklenenden daha iyi gittiğini görüyorduk. Ekim ayı itibariyle bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranının 1.6'larda olduğunu görüyoruz ve yılı da muhtemelen 3.5'un altında bir yerlerde kapıyor olacağız. Burada bu açığın daha fazla yükselme ihtimalini görüyoruz. Verilecek destekle büyümenin biraz daha ön plana çıkarılması amacıyla. Dolayısıyla yine de büyümede revizyonlar aşağı yönlü olacaktır ama gelecek dönemdeki açıklamalarla o revizyonların sıklığı da tabii ki kendini gösterebilir. Bunun yanı sıra biraz önce de belirttiğimiz gibi bütçe açığında bir yükseliş görmemiz mümkün. Dolayısıyla 4'ler, %4'ler ya da biraz daha üzerine revizyonların söz konusu olabileceğini görebiliriz. Burada tabii daha yüksek bütçe açığı aslında daha fazla kamu borçlanma ihtiyacını ifade eder. Dolayısıyla faiz oranları açısından da baskının devam edebileceğini ifade eder. Bütün bu çerçevede tabii ki enflasyon tarafında da kur geçişkenliği önemli belirleyicilerden biri. Kurun nerede dengeleniyor olacağı önemli elbette. Bütün bu tahminleri toparlayabilmek ve net bir tahminle gelebilmek için. Ancak enflasyonda da Kasım'da, Aralık'ta yükselişlerin devamını bekleriz. Yine yılın ilk yarısında yükselişlerin devamını bekleriz. Ücret artışlarının ne oranda olacağı önemli.
Bu durumda gelecek ay yapılacak ücret tartışmalarının sonuçları da önemli olacak bizim tahminlerimiz açısından. Dolayısıyla gelecek dönemde aslında makro tahminler üzerinde biraz daha olumsuz bir senaryoya doğru gitme olasılığımız çok daha ön plana çıktı. Kurdaki volatiliteden bahsederken elbette içerideki dinamiklerden çok çok konuşuyoruz ama kısa vadede uluslararası zeminde de yani küresel finans piyasaları çerçevesinde de takip edilmesi gereken birkaç noktanın özellikle altını çizmek isteriz. Burada elbette FOMC çok belirleyici olacak ama FOMC'ye gelmeden önce iki veri bizce özellikle dolar endeksi üzerinde etkili olabilecek faktörlerden biri. Bunlardan bir tanesi TÜFE verisini Amerika'da takip ediyor olacağız. Yılın ilk haftasında, ilk günlerinde sanıyorum 10'unda geliyor olacak. İlk günlerinde ise tarım dışı istihdam verilerini göreceğiz. Her iki veri de aslında ayın 15'inde yapılacak olan FOMC toplantısında önemli bir girdi olacak. Tapering'in daha fazla hızlandırılması söz konusu olabilir. Daha henüz açıklanmış bir tapering programının hızlandırılması kararı olursa tabii Aralık ayında bu aslında dolar endeksinde de yükselişi beraberinde getirir. Dolayısıyla küresel zeminde de gelişmekte olan ülkeler için çok olumlu ya da destekleyici bir süreç olmayabilir. Dolayısıyla bunların da yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Biliyorsunuz 16 Aralık'ta da hemen FOMC sonrasında da bizim para politikası kurulu toplantımız olacak. Mevcut durumda en son karar notunda Merkez Bankası bir faiz indirimi kapısını halen açık bıraktı. 2022'de ise duracağını, en azından yılın başı itibariyle duracağını ifade etmişti. Ancak gelinen süreçte faiz indirimlerinin halen devam edebileceği olasılığı bir miktar daha baskıyı devam ettiriyor. Çok kısa bir toparlamayla çerçeveyi bu şekilde çizebiliriz. Ayrıntılı raporlarımızı ve analizlerimizi de internet sayfamızdan bulabilirsiniz. Teşekkür ederiz.